Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Abdullah bin Ebi Evfa radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Vallahi inne lecelus leculusun inde Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem iz ca'ahu a'rabiyyun fekale ya Resulallah ehlekeni şebeku vel cu'u. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya a'rabi eşşebeku vel cu' kâle huve zâk. Kâle fezheb feevvelu imra'atin telqâha leyse leha zevcun fehiye imra'atuk. قال الأعرابي فدخلت النخل بني النجار فإذا جارية تختلف في زبيل فقلت لها يا ذات الزبيل هل لك زوج؟ قالت لا. قلت انزلي فقد زوجنيك رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال فنزلت فانطلقت معها إلى منزلها فقالت لأبيها إن هذا الأعرابي أتانا وأنا أختلف في الزبيل فسألني هل لك, هل لك زوج؟ فقلت لا. فقال انزلي فقد زوجنيك رسول الله صلى الله عليه وسلم. فخرج أبو الجارية إلى الأعرابي فقال له أعرابي ما ذات الزبيل منك؟ قال ابنتي. قال هل لها زوج؟ قال لا. قال فقد زوجنيها رسول الله صلى الله عليه وسلم. فانطلقت الجارية وأبو الجارية إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره. Abdullah bin Ebi Evfa diyor ki, vallahi bir defasında biz Resulullah Aleyhisselam yanında oturuyorken birden ona bir bedevi gelip, ey Allah'ın elçisi, şehvet ve açlık beni helak edecek dedi. Resulullah Aleyhisselam da, ey bedevi, şehvet ve açlık mı dedi. O da evet öyle dedi. O da Efendimiz Aleyhisselam, git ilk karşılaştığın kocası olmayan kadın senin eşindir dedi. Adam şöyle dedi. Neccaroğullarının hurmalığına girdim. Bir de baktım ki bir kız bir zembille hurma topluyor. Ona ey zembil sahibesi, senin kocan var mı dedim. O da hayır dedi. Ben de ona aşağıya in, Resulullah Aleyhisselam beni seninle evlendirdi dedim. Kız indi, ben de onunla birlikte onun evine gittim. Kız babasına anlattı. Şu bedevi ben zembile hurma toplarken bize geldi. Bana kocam var mı diye sordu. Ben de hayır dedim. O da bana aşağıya in, Resulullah Aleyhisselam beni seninle evlendirdi dedi. Kızın babası bedevinin yanına geldi. Bedevi ona şu zembil sahibesi senin neyin oluyor dedi. O da kızım dedi diye cevap verdi. Onun kocası var mı dedi. O da hayır dedi.
Kız ve babası Resulullah Aleyhisselam'a gittiler. Kızın babası durumu Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a bildirdi. Aleyhisselatü Vesselam da şöyle buyurdu. Fekale lehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hel leha zevcun? Kâle la. Kâle izheb fe ahsin cehazaha thumme ba'ath biha ileyhi. فانطلق أبو الجارية فجهز ابنته وأحسن القيام عليها ثم بعث معها بتمر ولبن فجاءت به إلى بيت الأعرابي وانصرف الأعرابي إلى بيته فرأى جارية مصنعة ورأى تمرا ولبنا فقال فقام إلى الصلاة فلما طلع الفجر غدا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وغدا أبو الجارية إلى ابنته فقالت والله ما ما قربنا ولا قرب تمرنا ولا لبننا. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam adama, o adam gelip de Peygamber Efendimiz'e bunu sorunca Aleyhisselatü Vesselam ona onun kocası var mı dedi. Adam hayır dedi. Resulullah Aleyhisselam git güzelce onun ceyizini hazırla ve kızını ona gönder dedi. Kızın babası gitti. Kızını hazırlayıp onunca, onunla güzelce ilgilendi. Sonra onunla beraber hurma ve süt gönderdi. Kız Bedevi'nin evine geldi. Bedevi de oraya geldi. Güzelce hazırlanmış bir kız, hurma ve bir, süt, bir de süt gördü. Namaza kalktı. Sabah olduğunda Resulullah Aleyhisselam'ın yanına gitti. Kızın babası da kızının yanına gitti. Kız vallahi hiç yakınlaşmadık. Ne hurmamıza ne de sütümüze dokundu dedi. Bunun üzerine bunu haber verince فانطلق أبو الجارية إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره فدعا الأعرابية فقال يا أعرابي ما منعك ما منعك من أن تكون الممت بأهلك ما منعك من أن تكون ألم الممت بأهلك قال يا رسول الله انصرفت من عندك ودخلت المنزل فإذا جارية مصنعة ورأيت تمرا ولبنا فكان يجب لله علي أن أحيي ليلتي إلى الصبح فقال يا أعرابي اذهب فألم بأهلك. Kızın babası ayrılıp Resulullah Aleyhisselam'ın yanına gitti ve ona durumu bildirdi. Resulullah Aleyhisselam da Bedevi'yi çağırdı ve ey Bedevi, ailene yaklaşmaktan seni alıkoyan şey nedir dedi. O da ey Allah'ın elçisi, senin yanından ayrılıp eve girdim. Bir de baktım ki güzelce hazırlanmış bir kız, yine hurma ve süt de gördüm. Bundan dolayı gecemi sabaha kadar ihya etmem boynumun borcu oldu dedi. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam ey Bedevi git de ailenle yakınlaş dedi.
Bir sonraki hadisimiz, tabi bu hadisimizi İbnül Cevzi mevzuatında rivayet etmiş. Uydurma Hadisler isimli kitabında. İmam Suyuti de El-Leali Mesnu'a isimli yine o da uydurma hadisler kitabı. Tenzih-i Şeria o da uydurma hadisler kitabı. Ama Abd bin Humeyd kendisinin müsnedine bu hadisi almış. Aynı zamanda Metalib-ül Aliye'de de geçen bir rivayet bu. Abdullah bin Ebi Evfa'nın rivayeti yine şöyle dedi. Kâne bil medineti muq'adun fekâle li ehlihi, yani şu aklımıza gelebilir. Yani böyle bir olay bizim belki garibimize gelebilir. Bu Peygamber Efendimiz'e Aleyhisselatü Vesselam'a özel bir durumdur. Yani onun sadece böyle bir yetkisi var. Onun dışında bir başkasının böyle bir yetkisi yok. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği hükmü mutlaka ümmeti uygulamak zorunda. Bir başkası için bu geçerli değil. Abdullah bin Ebi Evfa'nın rivayeti şöyle dedi. Kâne bil medineti muq'adun fekâle li ehlihi da'uni ala tariki Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ila mescidihi. Kâle fevudi'al muq'adu ila tariki Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle fekâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ ihtelefe ilel mescidi yusellimu alel muq'adi fecâ ehlul muq'adi liyerudduhu ila ehlihi. Fekâle la vallahi la ebrahu hâzel mekân mâ âşe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem febnu li khussan. Kâle febenev lehu khussan fekâne muq'adu fîhî kullama marra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dehalel khussa. Medine'de kötürüm bir adam vardı. Ailesine beni Resulullah Aleyhisselam mescide giden yolunun üzerine bırakın dedi. Onlar da onu Resulullah Aleyhisselam yolu üzerine bıraktılar. Resulullah Aleyhisselam mescide gittiğinde o kötürüme selam veriyordu. Kötürümün yakınları gelip onu ailesine götürmek istediler. O da vallahi olmaz. Resulullah Aleyhisselam yaşadığı müddetçe bu mekanı asla terk etmem. Bana buraya bir kulübe yapın dedi. Ona bir kulübe yaptılar. Kötürüm de onun içinde kalıyordu. Resulullah Aleyhisselam mescide her uğradığında kulübeye giriyor ve o kötürüme selam veriyordu. Resulullah Aleyhisselam'a ne zaman yeni bir yemek gelse onu o kötürüme gönderiyordu. Biz Resulullah Aleyhisselam'la beraberken birden ona birisi gelip kötürümün ölüm haberini verdi. Resulullah Aleyhisselam hemen kalktı. Biz de onunla birlikte kalktık. Kulübeye yaklaştığında ashabına Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. La yakrabennel hussa ahadun gayri. Benden başkası dedi bu kulübeye yaklaşmasın, girmesin. Fedana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minel hussi feiza Cibril aleyhisselam qa'idun inde ra'sil muq'adi fekale Cibril ya Resulallah ama inneke lev lem te'tina lekefeynake emrah feemma iza ci'te feente evla bihi. Fekame ileyhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fegassalehu biyedihi ve keffenehu ve salla aleyhi ve edhalehu'l kabra.
Efendimiz Aleyhisselam kulübeye yaklaştı. Bir de baktı ki Cebrail Aleyhisselam kötürümün yanı başında oturuyor. Cebrail Aleyhisselam, ey Allah'ın elçisi, sen bizim yanımıza gelmeseydin biz onun durumunu, durumu için yeterli olurduk. Yani biz onu yıkar kefenlerdik. Madem ki sen geldin, sen buna daha layıksın dedi. Resulullah Aleyhisselam ona doğru kalktı. Onu kendi eliyle yıkayıp kefenledi. Cenaze namazını kılıp onu kabre koydu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbimizleri Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.